Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle İkra'yla bugün yapboz oynayacağız. Yapbozu şimdi İkra tamamlayacak. Al İkra, tamamla bunları şimdi. Kanala abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Yorumlara da yazın bir şey. Tamam. Tamam. Öbürünü yap. Parçasını bul. Bekle. Bu da oldu. Öbürünü yap.
Şimdi arkadaşlar ben bunu yapacağım.
Ördeği yapacağım, tamam. Ördeğin şöyle var. Şu şekilde. Arkadaşlar bunu kedisinin kafasını yani bulamadık. Öyle yani bulamadık onu. Bunu yap. Tamam, oldu. Köpeği mi yapacaksın? Tamam. O da olur. Ters yap. Ters ters. Şu. Bastır bakayım. Tamam oldu. Oldu. Bunu yap. Ters. Nasıl? Tamam öyle. Tamam öyle. Aferin. Aferin. Çok iyi yaptın. Şu tavşanı yap. Ve bunu yap. Şöyle göster. Aşağı aşağı. Aferin, onu ters yapacağım. Koy böyle. Aferin. Kanala abone olmayı unutmayın. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar gösterimizi böyle kedinin kafanı bulamadık. O yüzden biz böyle yaptık.
Ve görüşürüz.